Bir çekeyim dur.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Saat kaç?
Ya bakamıyorum. Boş ver, kapat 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 kapat.
Yeter.
Oğlum hadi lan.
Vah hikaye burada. Şurada bir şeyler söylüyordu ama. Ne diyordu şurada? Bir saniye. Ne diyordu? Şurası mıydı? Evet. Bu ev resmen harabeye dönmüş.
Aynen. Hiç girilecek bir yanı kalmamış.
Şurası tavanda düşmüş. Tavanlar hiç yok.
Aynen.
Burada bir yazı yazıyor ama.
Tutma işini bir. Ha, tamam.
Wow. Bir saniye. Şu an ee, bir şey parlıyor.
Oğlum şurada bir şey parlıyor lan. Bak gördün mü? Yukarıda. Kameraya gözüktü zaten. Ama içeride bir şey var bak. Gel bir ama. Baba gel gel bak. Gördün mü?
Aynen. Şu şurada mı?
Ama he bak orada bir şey var. Ha daha bak bak bak.
Ha şeydir, sama plastik.
Plastik bir şey var.
Şuraya tutsana bir. Şuraya bir saniye. Ee, şu an saat kaç?
Saat kaç? Bakayım.
Saate bir bak. Bir saniye şunları.
Saat şu an on iki elli dokuz. sıfır sıfır elli dokuz aynen.
on iki sıfır sıfır elli dokuz bir saniye.
Sen yaz, ben şu göstereyim şöyle.
sıfır sıfır yani o zaman tam bir yazıyorum ya.
elli dokuz. Ha bir bir yaz. sıfır bir sıfır sıfır yaz.
Bir sıfır sıfır. Bugün tarih tamam.
Şey unutmuşumdur. Hah, tamam. Şunu ayarlayayım, okey. Bir ses geliyor lan.
Sesim
Hayvan var herhalde.
olabilir. Şurası
Bu, bu yıkılmış oğlum burası bayağı.
hmm.
Hiç kalmamış ki.
Bayağı o şura nereye gidiyor?
Bu ne? Göstersene, gözükmüyor kamerada. Yol gibi bir şey.
Yol gibi. Gel.
Orada bir şey var lan.
Sistem olarak ne?
Baba baba. Beton bir şey var.
Şu.
Hah. O ne? Bura bayağı yol oğlum.
Evin
Burada bir kapı var lan. Bahçe kapısı var.
evin girişi şura galiba. Bak evin girişi yani büyük ihtimalle arka tarafı.
Oğlum bu eve giremeyiz ama.
Arka tarafı burası.
Ev bayağı harabe olduğu için giremeyiz.
Bayağı bir eski. Evet. Şurası kuyu mu?
Sanmıyorum.
Ya da çeşme gibi bir şey ama.
Dur bir.
Çeşme gibi aynen. Eski çeşme.
Hello.
O, çeşme evet. Burası Allah. Şurada bir şey mi yazıyor yazı? Ya.
Yok.
Hmm.
Oğlum hava gene soğuk lan. Oğlum kayıyor lan burası.
Şurası şey, bahçe de. Şura yol nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum valla.
O zaman e, gel gel.
Hadi biz şey yapalım. Şeyi nerede yapacağız o? İlk girişteki birinci.
Ya buralar buralar şey e, bayağı bir harabe olduğu için.
Ne oldu lan?
Allah. Burası bir aynen şey şey hayvandır.
Sesim var. Dur.
Şu ev zaten bayağı bir harabe.
Şöyle.
Şurada zaten şey falan var.
Aynen. Ee, eski baya perde.
Ee, orada.
Baya eski.
Sanki yerleşim olmuş gibi eski zamanında yani.
Ee, şey yapmış yani, yenileme tavana.
Şu ev de zaten eski olduğu için harabe ama şu diğer tarafı iyi.
Oralar gözükmüyor. Yakınlaşmamız lazım.
Evet.
Buralara baksana bir.
O zaman
Taşlar falan dökülmüş.
bu büyük taş ha.
Hmm. Eşilmiş burada. Ne için bilmiyorum.
Şey yapıyor, gözüküyor değil mi şuralar falan?
Vallahi tam gözükmüyor ya. Bir şey oluyor. Ne oluyor?
Bir ses, bir ses mi duydum?
Bir ses geldi ama ne oldu?
Neyse.
Şey ya. E,
Şimdi ee, sistem olarak şimdi orada mı yapalım?
orada yaparız orada. O tutma kamerayı, ışığı tutmasana.
Ha, kamera mı geliyor? Pardon.
Hı hı. Onlar hiç şey yapmıyor istiyorsan ya.
Bir saniye.
Bunları göstermek saçma olur biraz çünkü video gözükmemesi lazım onlar.
Hmm. Tamam. Şu ev sağlam.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Ha tamam tamam. Şey diyecektim de. Oğlum ne oluyor lan? Ha rüzgar esiyormuş, tamam. Ben de dedim şey mi sallanıyor?
Gelecek.
İnşallah şeydir, neydi? Mikrofon takmıştık ya önceden kameraya.
Hı.
İnşallah o mikrofon çıkardım şu an mikrofon modunda da inşallah ses kaydı yapıyordur.
Şuraya.
Çok yanaşma oğlum. Şuna bak, kırılmış oğlum oralar.
E, merdiven demek ki buradan çıkıyor.
E, tam evin girişi orada.
Aynen, zaten merdivenin şey tarafı olduğu için bilmiyorum ki.
Oğlum bayağı araba lan ev. Şuna baksana. Bayağı soğuk hava. Gözükmüyor ki oralar, gösteremem.
Bu Allah bu ne lan diyecektim.
Yüksekte kaldığı için.
Ha.
Yün şey, yün yün.
Burası nasıl hacı?
Bura ne? Dikkat et ha. Gireyim deme. İstiyorsan ben bir kamerayla şöyle çekeyim içeriden.
Tamam.
Çık bir. Şöyle. Bura şey ya, ahır. Yemlik. Ne, her neyse.
Şurada bir şey gördüm gelsene.
Lan Allah. Oo, bura oğlum açılmış.
Aa,
Kırılmış bayağı.
burası da burası da demek ki Allah.
Ne oldu lan? Ha?
Kapı açık mıydı sanki, kendi kendine mi örtüldü?
Nasıl lan?
Allah'ım yarabbim. Ciddiyim. Ama ha belki de gözüme böyle yansıdı. O da olabilir. Bayağı eski şu acaba arka tarafın nasıl bir şey? Yani zaten dağ çıkıyor.
Aynen.
Burası full dağ da. Şurada bir ağaç var acaba. Bu ağaç ne ağacı bile bilgin var mı?
Dur. Ben ne bileyim.
Bakalım bir. Şöyle.
Tuvalet var burada. Hiç tam gözükmüyor ama. Işığı tutmam lazım şöyle.
Ee, bu bu ağaç şey ağacı.
Ne?
Hmm, armut ağacı büyük ihtimalle.
Neymiş? Öyle mi?
Yani aynen öyle gösteriyor.
Daha nereye çıkıyoruz ki ya?
Yok şurayı merak ettim. Bir de şuradan
Buralarla bir işimiz yok ki bizim.
anladım. Hmm.
Şu diğer evin içi, diğer bayağı sağlam, oraya girebiliriz.
Yani
Orada yapalım hatta.
buralar dediğin... Oo, çektim burayı.
Çektim. Ya tam çekemedim tabii.
Hey! Ses ses yankı yapıyor.
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Şu kapı. Kapıdayım hala da. Neyse. Senin. Ya senin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
Şey mi var? Köpek mi var?
Ben ne bileyim.
Cızıltı ses geldi ama bilmiyorum. Aa,
Ha?
bu, bu evde yapsak olur mu? Düşüncesi.
Orada bence yapmıyor ya.
Ben zaten nasıl bir, bir soğuktuğu için boş ver, burada yapmıyorum o zaman ya. Gel o zaman şuradan başlayalım. Burası şey dikenli.
Lan ayağımı... Tamam. Bir dakika.
Hmm. Gel. Akşam vakti. Saat gece bir. Geldiğimiz nokta çok garip. Üç tane ev var. İkisi zaten harabe olduğu için. Şu içlerinden sağlam olarak şu ev var. Bu ev zaten güzel duruyor gibi ya.
Aynen.
Ya zaten çamur ortalık değil mi?
Çamur çamur. Havalar yağışlı. Şöyle bir çekeyim dur.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan? Ha?
Tövbe yarabbim, gözüme mi yansıttı?
Ne oldu lan?
Buradan biri uçtu gibi gördüm ya. Harbi, harbi korktum ya.
Saçmalama oğlum.
Allah'ım yarabbim.
Oğlum sen oraya çok takıldın bak.
Ya bak bu... Dur şu ben bir şu eve baksana bir ya. Bir saniye. Şu şey yapma be. Şu evde ne diyor bu evde? Şey değil. Oo.
Şey tutma kameraya.
Evet. Aynen. Bu evin hikayesi çok değişik. Boş ver. Biz hemen zamanla
Girdi mi? Ya direkt şey yetmiyor işte. Kaydı durduruyor.
şey kamera mı diyorsun?
Hmm.
Yetmeyebilir aynen de çok çamur olmuş ya.
Ya devam et, boş ver çamur. Burası uçmaz herhalde.
Oo.
Ne oldu lan?
Dur.
Oğlum. Bir şey oluyor lan.
Ne oldu?
Bir ses geldi.
Var gelirse gelsin önemli değil bizim için. Lan şundan ne alaka? üç üç.
Düşmüş işte buraya. Sen hala o eve odaklısın ya.
Sence bu ev konusuyla ne düşünüyor?
Bakalım.
Ne alaka bu ağaç?
Ya demek ki oraya bir şey asıyorlarmış.
Ha.
Olabilir öyle bir şeyler de.
Olabilir de şura.
Bir ben baksaydım önden.
Şura ne durum? Ya bir saniye şu
Bir baksaydım önden. Ben bir geçeyim, dur bir saniye. Heh. Kapı örtülmesin. Oo. Bura bayağı harabe ya. Üstümüze tavan mavan düşmesin.
Aziz. Gel ne yapalım biliyor musun?
Burada mı girişte mi yapsak ya da?
Allah! Yapamıyorsun. Tamam gel tamam bismillah.
Kapı kapı.
Bugün şurada şu evde bir şey gördüğüm için şu an hala içimde bir ürperti olduğu için sistem o zaman burada yapalım. Ne diyorsun?
Tamam.
O zaman başlayalım mı?
Tamam, çıkar şeyi çantadan.
Başlayalım. Bu şekilde.
Al çantadan. Şöyle çekeyim de. Yanlış olmasın. Heh. Şeyini aç bir.
Sen sen tahmin edebilir misin? Dur bir saniye o zaman, bir saniye.
Şeyini aç.
Şunu.
Kaldır onu bayağı. En yükseldim. Dur bir şunu ayarlayayım. Bir göster bana. Yanını. Tamam.
Dur bir saniye. Tamam. Böyle kalsın o zaman bu.
Şu yere koysan daha iyiydi bence.
Nereye?
Ya da şuraya koy. Şuraya şuraya. Burada durmaz daha iyi bence.
Buradan mı yapacağız diyor.
He.
Buraya sığmaz ki ya.
Kapının girişine mi koyacaksın ki?
Ben buraya düşündüm, şuraya. Şu kısmı. Hem
Öyle mi diyor?
burası daha uygun.
Ayağım hep çamur oldu. Ne yapıyorsun ki? Bence başka fazla zaman kaybetmeyek.
Tamam dur şunları o zaman.
Şey, e, not, şeyi çıkar. Küçük defterini.
Ona başlama zamanını yaz.
Dur. Şimdi. Çevir.
Ulan hep şey ayağım var ya.
Saate bassana tekrardan bir.
Bir dakika. Saat bir on altı.
Başlama saatini yazıyorum.
Hı hı, yaz.
Ee, radyoyu kapının kapının direkt
Kalsın kalsın kapının önünde.
kapının da kalsın ya.
Aynen öyle. Kapının önünde kalsın.
Radyoda radyoda bir ses efekti falan değiştiği zaman zaten o saati zaten hemen hatırlarsın.
Ya değişim olduğu zaman da aynen aynen. Onu yazacaksın hemen.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu yazdım.
Aç şimdi şeyi. Hadi.
Bir saniye.
Sen modundayken ondan yakalamaya çalışacağız. Yoksa yakalayamayız kolay kolay. Tamam aç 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 aç.
Niye böyle başladı bu?
Aç aç. Tamam çok iyi. Hah. Oo, büyük sinyal. Bayağı büyük sinyal. Bir şeyler oluyor. Oğlum ne oluyor? Büyük sinyal aldık. Büyük, bayağı büyük. Ulan oradan ışık mı yansıdı? Yok. Tamam ışıkmış ışık. Oğlum. Bu niye böyle?
Dur dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye. Sak. Dur.
Şu an on, on sekiz.
sıfır bir on sekiz.
Evet on yedi ama sen on sekiz yaz. Şimdi on sekiz olur.
Değişik sesler geliyor.
Ya frekans değişti işte, bayağı değişti. Keşke kapatmasaydın. Oo. Bir şey yapar mısın? Dur dur. Dışarıya çıkma bence. Şeyi kesme. Bence kesmeyelim. Bak bak bayağı değişiyor. Bir odalara mı geçsek? Bir değiş farklı frekans alayım mı?
Oğlum alsana bir.
Oo. Konuşmaya mı çalışıyor?
Konuşmaya çalışıyor sanki. Bence gitti.
Ee, buradaysan ses verir misin?
Oğlum bayağı konuşmaya çalışıyor.
Adın? Adın ne?
Burada mısın? Daha iyi bir sinyal lazım. Buradaysan. Oo.
Burada kaç kişisiniz?
Evet. Geldi geldi. Geldi. Geldi geldi.
Biz size rahatsızlık...
Bence
Biz size rahatsızlık vermeye gelmedik buraya.
onaylayıp gitmemiz lazım bence.
Sadece onaylayıp gideceğiz.
Bakar mısın bir? Saldırgan tavır. Bakar mısın? Sinyali sürekli değişiyor. Oo, sesler gelmeye başladı.
Dur bir saniye.
Bence gidelim.
Bir şey sanki söyledi gibi ama tam anlayamadım tam bir şey. Kaç kişisiniz dediğimiz zaman da ne dedi orada? Bir şeyler değişti, bir durdu, bir, bir kesildi, hızlandı bir anda.
Aynen.
Ay saat var.
Şu. Oo, duydun değil mi?
Son kez Aziz. Son kez. Saat kaç?
Ya bence bu bence bu yeter.
Saat kaç?
on dokuz.
Son kez yapalım gidelim.
on yirmi ya sen. sıfır bir mi?
Son kez. Yazıyorum.
Oğlum bir şey bak bak.
Son kez yazıyorum.
Duyuyorsun değil mi? Duyuyorsun. Bence oğlum
Son kez.
sen mi salladın?
Hayır.
Gördü zaten.
Adın
İsim.
adını söyler misin?
Bak. Bir şeyler demeye çalışıyor. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler olmaya başladı. Dışarıdan ses geliyor.
Rast rahatsız vermeye gelmedik. Adını söyler misin? İsmini, yaşını ve burada onaylayıp gideceğiz. Kaç yaşındasın? Adın, adın ne adın?
Araba geldi.
Allah.
S-
Oğlum.
Saat sıfır sıfır bir sıfır on sekizde çok şu bayağı bir şiddetli bir sinyal aldık.
Şiddetli bir bayağı bir sinyal verdi.
Ee, son kez zaten yani daha doğrusu bizim yani, yani bayağı emin olalım.
Öyle. Bir daha bir sinyal alalım, bitirelim bence. Değil mi?
Evet, tam bir e, yani ama tamamen bir emin olalım bayağı bir zaten bir ses falan zaten gelirse yani duyarsak da artık işlem tamamlandı.
Aha.
Ondan sonra da gidelim. Hadi o zaman.
Sıfır sinyal.
Allah.
Ne oldu lan?
Şey ya, hmm, çivi vardı.
Zaten geldiği zaman.
Buradaysanız bize bir ses verebilir misiniz?
Ah. Dur bekle bekle. Bu kesin bir şey olmayabilir, bekle.
Buradaysanız bir ses verebilir misiniz? Son kez.
O neydi? O ses neydi?
Neyse. Yok, ben yaptım.
Sen mi bastın?
Aynen cam. Burada kaç kişi yaşıyorsunuz? Adınız ne?
Çıksana be.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir
Saat kaç? Saat kaç?
saati bilmiyorum. Oğlum bu ne?
Çabuk baksana. Çabuk.
Duvardakine bak.
Kim yazdı lan bunu?
Kapatsana bir, ışını kapat.
Allah.
Dur bir.
Saate bak çabuk.
Sen bir çek ışığını, bir çek ya. Sen bak işte.
Saat kaç?
Ya bakamıyorum. Yaz hemen yaz.
Tespit edildi.
Oo. Hadi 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 gidek gidek gidek, boş ver boş ver, kapat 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 kapat.
Yeter.
Oğlum hadi lan.
Tamam gidiyoruz.
Ya hadi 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 gidek. Allah'ım. Kaç kaç boş ver. Tespit ettik daha.
Saat gece birde girdik buraya.
Tam bir on sekizde mi ilk aldık şeyi?
Dur bir saniye. Gece birde başlamışız. Radyoyu bir on altıda açmışız. Başlama saati bir on altı.
Hı. Şey, radyonun başlangıcı mı?
Zaten aynen zaten radyoyu kapının oraya koymuştuk. Saat sıfır bir on sekiz radyoda bayağı şiddetli bir sinyal aldık arkadaşlar.
Hı hı. Şunu da Açsana. Tamam.
Aldık. E, zaten orada bir sinyal aldık da e, tam yani e, emin olmadığımız için de tekrardan bir son kez yapmak için aynen.
Ya teyit etmek amaçlı yani zaten sinyal her türlü.
Son kez sıfır bir otuzlarda zaten aynen şey, yani burada bize onayı verdik sistemde.
Zaten en sonunda bayağı bir gerçekten etkileşim oldu. Tamam.
Senin diyeceğin bir şey var mı son olarak ekleyeceğim bir şeyler?
Tamam. Bu kadardı. Burada tespit edildi. Bu kadar. Kapatıyorum.
Yani.